HasanAli gözlerini kapat bakalım, sana bir hediyem var.
Tamam. Açayım mı?
Daha ne olduğunu bilmiyorsun ki. Aç bakalım.
Aa, ne bu?
Ne var içinde acaba?
Çıkmıyor ki.
Tamam, sana ben yardım edeyim. Evet, ne çıktı HasanAli içerisinden?
Mangal seti.
Hasan, HasanAli şimdi bize mangal yapacak. Wow, buradan çok güzel bir mangal seti çıktı HasanAli. Ve burada malzemelerimiz var. HasanAli bize şimdi mangal yapacak. HasanAli ne pişireceksin bize?
Hamburger.
Hamburger mi yapacaksın? Tamam ama ben domatesli istemiyorum.
Tamam.
Domatessiz istiyorum. İçine evet peynir koyabilirsin, marul koyabilirsin. Köftesi, ekmeği. Evet. Şimdi HasanAli bana çok güzel bir hamburger pişirecek. HasanAli, marul da mı pişiyor?
Evet.
Peki, bu değişik oluyor o zaman. Tamam, peynir de. Ama eriyor peynir HasanAli.
Bu bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tamam, pişti yani.
Evet.
Tamam.
Bu da bitti.
Peynir de pişti. Köftesi? Köftesi de mi pişti? Tamam. Ekmeği de. Alt tabanı da pişti. HasanAli, şimdi onu sen bana hazırla. İçine sadece mayonez koy. Ben ketçap sevmem. Tamam mı?
Gözleri, gözleri kapat.
Hayır, ketçap istemiyorum. Gözlerimi kapattım.
Bakma.
Bakmıyorum.
Bakma.
Bakmıyorum. Şimdi sen bana hazırla bakalım. Çok lezzetli olsun ama, tamam mı? Bak, ben sana bakmıyorum. Ama arkadaşlar bana söyler HasanAli yanlış bir şey yapıyorsan.
<laughs> Söylemezler.
Söylemezler mi peki? HasanAli bana hamburger hazırlıyor. Ben gözlerimi kapattım. İçine mayonez koymasını istemiştim.
Mayonez koydum.
Peki. Mayonez mi koydun? Peki hamburgeri aldım. Ben şimdi hamburgeri yiyeceğim. Çok lezzetli bir hamburger görünüyor.
Anne, anne ama ben şakacıktan mayonez ketçap koymuştum, tamam mı?
Efendim. Tamam, anladım. Arkadaşlar, Hasan Ali'nin hamburgeri. Bir tadına bakalım.
Ye bakalım.
Yiyorum. Hmm. Aa, HasanAli bunun içinde ketçap var. Bu çok kötü olmuş. Ben sevmem ki ketçap. Ben bunu yiyemeyeceğim. Sen bana başka bir şey yap. Mesela o zaman sen bunu ketçaplıyorsun. Ben közlenmiş mısır istiyorum. Bak burada mısır gördüm. Bana oradan közlenmiş mısır yapar mısın? Köz mısır.
Yapmam.
Neden?
<laughs>
O zaman ben kendim yaparım. Hadi bana mısır yap.
Aa.
Mısır, o patates.
Patates yapacağım.
Patates mi kızartacağım bana?
Evet.
Wow, ızgara patates. Hadi bakalım, patates kızartması istiyorum. Bir de o zaman yanına pizza istiyorum Hasan Ali. Hasan Ali bana bir dilim yeterli. Evet, köz mısır çok güzel, çok severim. Hasan Ali, Hasan Ali bana şimdi en sevdiklerimden yapıyor. Hayır, ben domates sevmem. Onu istemiyorum. Domates sevmem ben.
Tamam.
Tamam, o zaman bir de şey istiyorum Hasan Ali.
<laughs>
O da bir domates. Hayır. Ben domates sevmem ki.
Pişiyor.
Sen bana domates pişiriyorsun. Onu sen ye, olur mu?
Pişiyor. Olur.
Tamam, domatesi sen ye. Tamam, hadi pişmedi mi daha? Ama ben çok acıktım. Az önceki de güzel olmamıştı zaten.
Pişmedi.
Pişmedi mi? Ne zaman pişer bu?
yüz altı gün bekleyince.
yüz altı gün bekleyince mi? Allah Allah. Çok beklemem gerekiyor onun için. Mısırlar oldu gibi.
Olmadı.
Onlar da mı olmadı?
Evet.
Bu şef çok yavaş. Ama bekleye bekleye açlıktan uzadım ben.
Kapattım.
Kapattın mı? Piştiler mi? Ama sen elinle alıyorsun. Elin yanmıyor mu?
Yanmıyor. Benim elim hiç yanmıyor.
Peki yanmıyor mu? Tamam, yanmıyor. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Ne yapıyorsun? Servis tabağını mı hazırlıyorsun?
Hayır, daha çok işim var.
Çok mu işin var? Neyse, patates kızartmam olmuş. Çok güzel bir patates kızartması var burada.
Pizza! Baba pizza!
Wow, pizzam da pişmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel sucuklu bir pizzam var.
Peter Boston.
Mısırım nerede Hasan Ali? Evet, burada mısırım da var. Köz mısırım en sevdiğim.
Anne, anne gözlerimi kapatır mısın?
Çok güzel. Şimdi gözlerimi kapattım. Bakalım Hasan Ali ne yapacak?
Mayonez sürdüm buna.
O ne?
Mayonez sürdüm.
Mayonez mi sürdün? Hamburger köftesi.
Evet.
Aa, bu çok kötü ya. Buna sen ketçap dökmüşsün. Ben bundan istemiyorum.
Dur, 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 dur.
Benim
Gözünü kapat. Pişt.
gözlerimi kapattım. Hmm. Bak bu olmuş. Ben mayonezi severim ama ketçapı sevmem. Tamam, ben şimdi mısırımı yiyorum. Nım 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 nım.
Şimdi başka ne yapayım?
Nım nım nım. Şimdi pizzamı yiyorum. Nım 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 nım. Çok lezzetliymiş Hasan Ali.
Asıl ben ne yapacağım?
Izgara da çok güzel oluyormuş. Hmm, patates kızartması müthiş. Hasan Ali, eline sağlık.